Evet arkadaşlar, yaz bitimi teknemizi dereden çıkardık. Gördüğünüz gibi şu anda Eylül 20. Sezonu kapatıyorum. Daha önce bu tekneyi suya indirirken ince yağ sürmüştüm. Fakat gördüğünüz gibi faydalı oldu. Hiçbir midye kabuğu, sert cisim yapışmamış. Gayet başarılı. Fakat aldığım bilgilere göre genelde vazelin ile yağlamak hem deniz için hem eko denge için daha faydalı olduğunu da öğrenmiş oldum. Bundan sonra da vazelin sürerek gelecek sezon Allah nasip ederse indirmeyi düşünüyorum. Yani teknenizin altını vazelin yağla veya ince yağ tavsiye etmeyeceğim ama ince yağın da faydası var. Ama eko denge için, tabiat için, doğa için vazelini öneriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Başarılı bir sonuç aldık. Evet, teşekkür ediyorum. Sizlere bu bilgiyi de vermiş oldum.